Merhaba arkadaşlar. Bugün yine ortaöğretim alan bilgisi sınavında edebiyat ve Türkçe konularında çıkabilecek bazı sorulardan, bazı konularla ilgili derlemiş olduğum yerler var. Onları sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Tiyatro türlerini ilk defa sınıflandıran Aristoteles'tir. Altınordu Hanlığı'nın Timurlular tarafından yıkılmasını ele alan bir destan bu arkadaşlar. Destan adını Altınordu Hanı ve destan kahramanı olan Edige Mirza, Edige Mirza Han'dan, Bahadır'dan almaktadır. Bu destanın adı Edige Destanı'dır. Arkadaşlar Orhun yazıtlarının yazarı Yolluk Tekin'dir. Bakın Bilge Kağan ve Kültigin yazıtlarının arkadaşlar yazarı Yolluk Tegin. Bir şairin şiirine başka bir şair tarafından aynı ölçü ve kafiyede yazılan şiire nazire denir. Arkadaşlar daha önce bu üniversite sınavlarında çıkmıştı. Alay amaçlı nazirelere ise tehzil adı verilmektedir. Başta Hazreti Muhammed olmak üzere diğer peygamberler ve dört büyük halifenin iç ve dış güzellikleri ile örnek davranışlarını anlatan yapıtlara da hilye deniliyor arkadaşlar. Lugaz, manzum bilmece demektir. İnsan ismi dışında kalan her şeyin özelliklerini söyleyerek ne olduğunu bilinmesini istemek için düzenlenen bilmece arkadaşlar. Muamma, sözlükte gizli, güç anlaşılır, bilmece anlamına gelir. Edebiyatta bir ad sorulacak biçimde düzenlenmiş manzum bilmecelere denilmekte. Arkadaşlar bu da yine e, çokça karşımıza çıkıyor. Şehzadelerin sünnet düğünleri ile hanım sultanların doğum ve evliliklerini konu alan şiir ya da düz yazılara surname adı veriliyor. Bu biliniyordur ama yine arkadaşlar ben bir daha söylemek istiyorum. Divan Edebiyatı'nın kurucusu ve ilk şairi olarak Hoca Dehani kabul ediliyor. Şinasi, halk edebiyatına yönelik bir çalışma olan Durubu Emsali Osmaniye adlı eserinde atasözlerini toplamış. Arkadaşlar bakın Şinasi e, Tanzimat Edebiyatı'nda birçok yeniliğin e, mimarıdır diyelim arkadaşlar. Ziya Paşa'nın yazdığı Rüya adlı eseri Ali Paşa'yı hedef alan siyasi bir eleştiridir ki bu daha önce üniversite sınavlarında çıkmıştı arkadaşlar. Yine Ziya Paşa'nın yazdığı Defteri Amal adlı eser, çocukluk anılarının yer aldığı eser ve Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda ilk anı örneği sayılıyor.
Ahmet Mithat Efendi'nin yazdığı Esrar-ı Cinayet adlı romanı edebiyatımızda ilk polisiye roman sayılıyor arkadaşlar. Bakın bu çok fazla bilinmiyor ama Direktör Ali Bey de yine edebiyatımızda arkadaşlar Tanzimat döneminde önemli bir yere sahip olan kişi. Batılı anlamda çıkardığı ilk mizah dergisi olan Diyojen'deki mizah yazılarıyla arkadaşlar tanınıyor Direktör Ali Bey. Abdülhamit Tarhan Belde adlı şiir kitabında Paris'teki sanat ve eğlence yaşamını anlatıyor. Arkadaşlar biliyorsunuz o dönemlerde e, Paris ön planda. Bir diğeri Tevfik Fikret, Recaizade ile başlayan kartpostal altında şiir yazma modasını sürdürüyor. Hem başkalarının hem de kendisinin yaptığı resimlerin altına şiirler yazılmıştır arkadaşlar. Yazdığı eserin ismi Avengi Şuhur'dur. Portre şiir yazma tarzını geliştiriyor. Avengi Tasvir adlı şiirinde on iki sanatçının tasviri ve tahlillerini yapmıştır ki arkadaşlar Tevfik Fikret için önemli bir e, konu. Halit Ziya romanlarında sadece İstanbul'u anlatıyor. Arkadaşlar hikayelerine baktığımızda hikayelerinde ise Anadolu'yu da bazen ele aldığı görülüyor. Bakın Servet-i Fünun dergisinin arkadaşlar kapatılmasına sebep olan eser Hüseyin Cahit Yalçın'ın yazdığı Edebiyat ve Hukuk adlı eser. Arkadaşlar bu Fransızcadan çevriliyor ve Fransız ihtilalini konu alıyor. Servet-i Fünun da yayınlanmaya başlayınca bu dergi kapatılıyor ve Servet-i Fünun edebiyatı bundan sonra sona eriyor. Bir diğeri Hüseyin Cahit Yalçın Tanin gazetesini de çıkarıyor arkadaşlar. Bakın Hüseyin Cahit Yalçın Servet-i Fünun edebiyatı için önemli. Süleyman Nazif İtilaf Devletleri tarafından İstanbul'un işgal edilmesi üzerine Karabürgün adlı yazısını yayımlamasından dolayı Malta'ya sürülüyor. Bakın arkadaşlar bir diğeri Hüseyin Rahmi Gürpınar, Mürebbiye, Hayattan Sayfalar ve Ben Deli Miyim adlı romanlarıyla deneysel roman yöntemini kullanıyor. Ahmet Rasim'in cep romanları var arkadaşlar ve bir sürü cep romanıyla e, cep romanı kendisinde bulunmakta. Faik Ali, Fecri Ati'nin isim babası. Pek çok isim e, arkadaşlar öneriliyor Fecri Ati için ama Faik Ali'ninki arkadaşlar kabul ediliyor. Ahmet Haşim şiirle ilgili görüşlerini Piyale adlı şiir kitabının arkadaşlar ön sözünde şiir hakkında bazı mülahazalar ile açıklıyor. Bakın bu önemli. Gurebahane-i Laklakan, Düşkün Leylek Evi, on dokuzuncu yüzyılda başta leylekler olmak üzere göçmen kuşların bakım ve tedavisinin yapılması amacıyla kuruluyor ki Ahmet Haşim'in bu şekilde arkadaşlar bir eseri var. Edebiyatımızda milli hatip olarak bilinen kişi Hamdullah Suphi Tanrıöver arkadaşlar.
Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nun Yeğenim adlı eseri Türk Edebiyatı'nda en ünlü ve en güzel monologlarından birisi. Refik Halit Karay arkadaşlar Kirpi Takma adıyla siyasal mizah yazıları yayınlamış. Bunları Kirpi'nin Dedikleri adlı yapıtında toplamıştır. Bir diğer e, arkadaşlar soru olabilecek soru tarzı Faruk Nafiz Çamlıdeviren ve Deli Ozan takma adlarıyla mizahi şiirlerde yazmıştır. Faruk Nafiz'in Behçet Kemal ile yazdığı onuncu Yıl Marşı Cemal Reşit Rey tarafından bestelenmiştir ki arkadaşlar bu da önemli bir bilgidir. Evet, bugünlük arkadaşlar beş dakikada Ö A B T'miz sona erdi. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.